Bu bir veda konuşması. Suskunluğumu bozmamın nedeni her şey boyumuzu aştı. Bir umutla inançlı vatanseverler harekete geçer dedim. O da çıkmadı. Dost olarak kimse gelmedi. Bu yani bugün için hiçbir amacım kalmamış yani. Gece namazına kalkıyorum. Ellerimi açacağım, utanıyorum. Utanıyorum. Vallahi utanıyorum, billahi utanıyorum. Ya Rabbim, sevgili Peygamber Efendimiz ümmetini rahmetinle muhafaza et desem, ümmeti zıbanadan çıktı, yüz yirmi dört bin peygamberin şerrine bulaştı. Ya Rabbi, bu devleti, bu milleti selamete çıkar diyorum. Utanıyorum. Ya bilerek bu devleti, bu milleti selamete çıkar da bütün insanlığı mı yok etsinler diye aklıma geliyor. Yine utanıyorum, dua edemiyorum. Sonra zamanında mazlum diye neyim varsa verdiğim insanlar dünyanın en zalim insanları çıktılar. Varlığımda dost, yokluğumda düşmanlarımla işbirliği yaptılar. Bütün insanlığın neden yok olduğunu biliyorlar ve dünyanın en zalim insanları çıktı. Bu sefer onların üzerine gelecek bela, musibete için dua edeyim diyorum. Utanıyorum. Giden canlar da can. Sonra dönüyorum, herkesin ailesi var, abisi var, kardeşleri var, babası var, annesi var, çoluk çocuğu var, torunu var. Benim kimsem yok. Olanlar da hepsi düşmanlarımla işbirliği yapıp bütün dünya aleme rezil rüsvan ettiler. Halbuki hiçbir şeyin olmadığını bildikleri halde. Herkes kendi pisliği neyse bizde gösteriyor. Acaba bu adam dayanamaz, konuşur, iman cevheri var bu insanda diyerek. otuz yıldan beri bu manevi emanetler geldiği günden beri normal bir Müslüman, normal bir vatanseveri hiçbir yerde barındırmadınız. Hangi bölgeye gittiysek öncelikle pislikler geldi. Geride inançlı vatansever kişilerin gelip setini oluşturup o pisliği temizlemeleri gerekirken devlet millet bir oldunuz, ehli küfre kurban ettiniz. Bugün benim hayatta kalmak için bir amacım yok. Ve bana yeryüzünde yaşatılabilecek her şeyi yaşattınız. Bir şey olmaz dedim. Son set, yani Allah rızası için yapılan son yer hepinizin sadakası olur. Rahmet gelir, tövbe eder. Cenab-ı Allah'ın emriyle tertemiz bir şekilde ilahi huzura gider. Hep birlikte gideriz diye beklerken bu sefer son seti açtılar. Yani şerden yana açılmaması gereken bu kapıyı açtılar. YouTube'a, Facebook'a, tarihlere bakın. Ben utana utana konuştum.
Siz de bir bakın. Burada yıllardan beri bir mescidim olurdu, bir atölyem olur. Gece gündüz çalışırdık. Varlığı da gördük, yokluğu da gördük ama bu darbe kadar ağır ve acı olanı görmedim. Son set açıldığı günden beri nefes aldırmadı. La oğlum, sizin uçaklarınız var, saraylarınız var, haremleriniz var, jetleriniz var. Bu millet aklını kiraya vermiş, üç kuruşu bu milletten çaldıklarınızla kuçu kuçu deyip istediğiniz her şeyi yaptırabiliyorsunuz. Taptığınız ateşe ulaşmanın hoşnutluğunu yaşıyorsunuz ve yeryüzünde Cenab-ı Allah'ın insanoğluna vermiş olduğu en büyük cezayı yaşıyorsunuz. Kendi nefsinize, kendi özünüze, kendi canınıza ulaşma hakkını, hak ve hukuku ayaklar altına alarak yok ettiniz. Yıllarca size acıdığım için sustum. Bizim bu yolda ne makam vardır ne mevki vardır. Damarımıza bastığınız zaman hepiniz suçlusunuz. Bugün aklı başında tek bir tane devlet büyüğü, bir din adamı çıkmadıysa bu ülkenin bütünü yok olmuştur. Yarın Amerika Ukrayna'nın buğdayını kesecek Türkiye'ye gelen. Türkiye'nin bir kilo buğdayı yok. Mahsustan İran Arabistan savaşını çıkaracaklar. Bunu önceden biliyordunuz. Niçin Allah rızası için bir şey yapmadınız? Arabistan İran savaşı başladığında Amerikan Arabistan'a destek verecek. Zenginliği için. Ve İslami ülkeleri birbirine kırdıracaklar. Ve asıl hedefte olan Türkiye. Hiç kimse bir şey yapmasın ülkeye. Bu ülkeye hiç kimse bir şey yapmasın. Bilerek yüz tane ülkenin ahını, yüz binlerce bu vatanın evladının katliamını yaptınız. İnançlı vatansever. Unutmayın, onların hürmetine bir lokma ekmek yerken Cenab-ı Allah'tan korkmadan, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'dan utanmadan Allah rızası için yapılan mescidi Kur'an salavatlar eşliğinde sırf rahmet kesilsin, saltanatımız, zevki sefamız, sapıklığımız bitmesin diye. Sapıklığınız kökten bitti, haberiniz bile yok. Dünyada Cenab-ı Allah'ın size vermiş olduğu en büyük cezayı yaşıyorsunuz. Nefsinizin özünü ulaşıp nefsi mütmain olma hakkınız yok. Çünkü Cenab-ı Allah onu gerçek Müslümanlara nasip ediyor. Gayrimüslimler taptığı ateşe ulaşmanın hoşnutluğuyla aç, susuz, imansız gider. Nefsi mütmain olma hakları yok. Müslümanların var. Değerini muhafaza eden insanlar İslam dininin insana verdiği değerle buluşuyor, yüce bir makam uğruna insanlık adına hizmet ediyor. O insanlar nefsinin özüyle bütünleşiyor, canlarıyla bütünleşiyor ve iman cevheriyle ahirete gidiyor. Siz zavallı insanlarsınız. Hepiniz beli yerde sürünen zavallılarsınız. Herkes günahlarına kurban edecek birilerini ararken yamyam gibi, kusura bakmayın, yarın gelen bela ve musibetlerle hiçbiriniz birbirinizi görmeyeceksiniz. Mahkeme-i Kübra yeryüzüne taşındı. Ölüm, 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 ölüm diye inleyeceksiniz.
Bu kadar zulüm olmaz. Düşünün. Benim ülkem bütün insanlığı yok etmek için devlet millet bir olmuş. Allah rızası için yapılan mescidi kirletiyorlar. Düşünün. Rahmet kesilsin, sapıklığımız, zevki sefamız bitmesin. Taptığı ateşe ulaşmanın hoşnutluğunu yaşayan mecuzi ve Yezidilerdir. Siz mecuzi ve Yezidilerin de yüz katısınız. Ben daha hayata gelmemiş, kıyamete kadar bu topraklar üzerinde gelecek olan insanların hakları, gayrimüslimlerin haklarını bitirdiniz. Ve kıyamete kadar bu asırdaki insanlar lanetlenecek. Lanetle anılacaksınız. O güzellik maskeniz tamamen kalkacak. Cumhurbaşkanlığına varıncaya kadar hepiniz akıl sağlığınızı yitirmişsiniz. Hayal dünyasında yaşıyor, aklınızı kiraya vermişsiniz şeytan ilahine. Ve bu millet de değerini muhafaza edemediği için kuçu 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 deyip sizden çaldıklarıyla her şeyinizi aldılar. Dünyanızı aldılar, ahiretinizi aldılar, candan sevip sevilme hakkını yok ettiler. Mustahak size. Şayet mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'a sımsıkı sarılmış olsaydınız, dosdoğru bir şekilde bugün maddi, manevi zengin olan bir ülke içerisinde olacaktınız. Bugün dünyanın en fakir ülkesisiniz. Uçmalara, kaçmalara, jetlere, şunlara, bunlara bakmayın şovlara. Hayat taşıyan kablo kopuk. Karanlığın içinde kedinin fareyle oyun oynadıkları gibi sizden oyun oynadılar yıllarca. Peki bu hakikati bilenler benim ailem dahil bu soytarlarla niçin işbirliği yapıp beni ölüme mahkum etti? Her yerde en büyük darbeyi benim ailem vurdu bunlarla işbirliği yaparak. Bugün yaşamak için hiçbir amacım kalmadı. Aldığım nefes kalan bana acı veriyor. Ve o acılar dayanılması imkansız bir duruma geliyor. Sadece deli gibi gülüyorum, konuşuyorum. O acılarımı bastırmaya çalışıyorum. Kalan fışkırıyor. Rahmet kesildikçe fışkırıyor insanların yaptığı. Ben kime niçin dua edeyim? Ben kime nasıl dua edeyim? Tam otuz yıl boyunca bu akıl sağlığını yitirmiş yaratıklar ne bir şey yaptılar ne yaptırdılar. Zerre miktar aklı olan insanlar düşmanı dahi Allah rızası için bir şey yaptığında o rahmet gelsin ben ve sevdiklerim istifade edeyim diye gayret gösterirken nerede Cenab-ı Allah'ın hikmeti görüldü? Vahşi yaratıklar, yamyamlar, insanlığını yitirmiş yaratıklar. Bu asırda sanki Kur'an'da geçmeyen sonradan türemiş bir kavim gibisiniz. Saraylarda, Muhteşem görüntünüz var ya, inanın biz sizin gibi zavallılara acı. O vicdan azabı sizi yiyip bitiriyor. En korkuncu dünyada insanoğluna verilmiş olan en büyük cezayı çekiyorsunuz. Candan sevip sevilemiyor, nefsi mütmain olamıyorsunuz. Sözden öteye hiçbir şey geçmiyor. Yarın set açık. Alimler, şeyhler, evliyalar, kutuplar, dünya liderleri elinizi açtığınız gün Cenab-ı Allah lanetini gönderecek size. O kadar hak ve hukuku ihlal ettiniz. Bugün insanlar bakıyor bu saraylarda, bu muhteşem görüntüde şeyhler, gavusul azamlar israflarına bakıyorlar, akılları duruyor. Yarın yokluk başlayınca daha net görecekler. Yemen'de açlıkta can çekişe çekişe ölen bir insanı, bir Müslümana diyorlar, bu bunların Rabbi de bunun Rabbi değil mi diyor, mürted oluyor. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, sahabe-i kiram verdiler. Verenler Rahmani, çalanlar, çırpanlar şeytani. Siz de ucuzdunuz. Hep birlikte cehennemi satın aldınız. Allah rahmetiyle yetişir diyorum ama bilmeyerek yapılan suçu Cenab-ı Allah kabul ediyor. Tövbeyi kabul ediyor, hidayetten yana kapıyı açıyor. Ama bugün bütün insanlığı yok eden benim ülkem. Ölümüne otuz yıl direndim, her şeyimden vazgeçtim, her şeyimi aldınız yamyam gibi. Şurada yediğim kuru ekmeğe bile kıskanır duruma geldiniz.